Sizlerle tahkim, tahkimat yapacaklar.
Anlamışlar olacak.
En son burayı böyle tutacak bir tane akarak devam etsin gibi.
Aynı şey yapacak zaten.
Çok büyük bir bent değil yani. Onu da yapabilirsek inşallah. Namazlarını da kılabilirler. Ziyaretlerini yapabilirler. Burada gezinti yapabilirler. Köyümüze de bir katkı olacaktır bu. Allah daha iyisi. Hayırlı günler olsun inşallah.
Evet, eyvallah. Sağ ol. İnşallah abi.
Çiçek gibi olacak.
İnşallah başkanım.
Çok güzel olacak inşallah.
Tabii.
Burada da arkadaşlar çok tarihi mezar taşlarımız var. Bu üniversiteye araştırma yaptırdığımızda şey yaptılar yani. E, yürüyeyim diyen kanala gidecek, buraya gelecek, Millet Bahçesi'ne gidecek.